Şimdi arkadaşlar bu işte gömülü tektonik yapıların aydınlatılması noktasından bu işte radon ölçüm tekniği ile ilgili olarak bir takım bilgiler vermiştim. Bu sınava istinaden ek bir takım bilgilerde daha bulunmanın ben önemli olacağını düşünmekteyim. Hatırlanacağı üzere maden jeofiziği çalışmaları açısından tekil ERT sistemi kullanımı konusunda bir sunumum olmuştu benim. Orada değerlendireceğiniz üzere yani işte belirli ön bilgilere sahip olunması, eğer bu yoksa işte nasıl bir çalışmanın ele alınması yönü itibariyle bir takım bilgiler vermiştim. Şimdi bugün yapmış olduğum bu işte radon sistemi kullanımıyla ilgili sunuma dönecek olduğumuzda yani ben şuraya geleceğim. Jeofizikte özellikle mesela bir jeoelektrik çalışmada rastgele ölçüm profilleri kullanmak gibi bir konu çok büyük, çeşitli açılardan çok büyük yani problemlerin oluşması anlamına gelmektedir. Bunu özetlememiz mümkün. Burada işte radon ölçüm tekniğine istinaden şunları ifade etmem gerekecek ki belirli ön bilgiler ve devamında burada bir de işte radon ölçüm sistematiği doğrultusunda ele alınacak çalışmaların sizin işte jeoelektriksel çalışmanızda, hat profillemenizde oldukça işinizi kolaylaştıracak bir boyutta yer alacağını ifade etmek istemekteyim. Yani kısaca işte bugün ele almış olduğum sunumun işte bu tekil ERT sistemi açısından yapmış olduğum açıklamaları destekleyici bir boyutunun olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum ben. Özellikle bu jeoelektriksel çalışmalarda belirli ön bilgi ve devamında kullanışlı bir çalışma metodolojisinin de ele alınmasının genel jeoelektriksel çalışma temelinde yani önemli noktada yer alan bir temel yapıyı özetlemekte olduğunu ifade etmek istemekteyim ben.